Yayladağı Alemi Çiftliği Şakşak Mahallesi arasında bulunan bağlantı yolunda köy halkı kendi imkanlarıyla yollarını yapmaya çalışıyor. Ne ilçe belediyesi ne de Büyükşehir Belediyesi'nin ilgilenmediğini dile getiren köy halkı çareyi kendi imkanlarıyla yolu düzeltmekte buldu.
Belediyelerimiz sağ olsun yapmadı.
Bağlantı yoluna yakın olan yolların yapıldığını fakat Alemi Çiftliği Şakşak Mahallesi arasında bulunan bağlantı yolunun yapılmadığını ifade eden vatandaşlar seslerini duyurmak istediklerini ve en kısa sürede yollarının yapılmasını istediklerini bildirdiler.